Ben size teşekkür ediyorum. E, Tamaşacılarınızı, seyredenlerinizi de şimdiden iyi seyirler diyorum. İran Türkleri biliyorsunuz İran'ın asli kurucu unsuru Türk milletidir. Hem nüfus itibariyle hem devlet yapılanması açısından İran'ın asli kurucu unsuru Türk milletidir. İran'da Türk milletinin temsil ettiği fişi cereyan yalnız Türklerin hak ve hukuklarını değil, İran'da Türkçe olmayan azınlıkların da hak hukukunu göz önünde bulunduran bireysel ve toplum olarak hak hukuklarını temin edilmesini düşünen, onun sorumluluğunu taşıyan bir zereyandır. İran'ın 31 eyaleti var. Her, her eyalette Türkler yaşar. Ama bugün son yüzyılda yani bize dayatılmak istenen Fars veya Pers milleti olarak bize yatılması istenen tacizler İran'ın 4-5 eyaletinde, uza altı eyaletinde var olduğunu biz görüyoruz. Yani bölgesel bir topluluktur. Sonra Araplar, bizim Arap kardeşlerimiz bölgesel bir topluluktur. Belutlar yine bir bölgesel topluluktur. Lar, Lor, Lec, Cilec bunlar da yöresel ve bölgesel topluluklardır. Sonra bizim Kürt olarak karakterize etmişte olduğumuz Kırmancı topluluğu, Gurani topluluğu, Surani toplulukları da yöresel bir topluluktur. Fakat İran'da bir millet var ölçe çapında temsil olunuyor. Bu da Türk milletidir. Bunun için de İran'da Türk milletinin bütün azınlıkların konvensiyonel haklarının temin edilmesiyle yanı sıra ölçeğin asli kurucu unsur olan Türklerin de dilinin resmi, hukuki, zorunlu devletli olmasıdır. Ama sizin sorunuza geleyim. İran'da Türklerin mevcut durumu. Biliyorsunuz İran'da 1979 devrimi olduktan sonra İran'da kabul edilen yeni anayasa, anayasanın 15. maddesinde ilk defa olarak, ilk defa olarak anayasa düzeyde Fars diline resmi, hukuki, zorunlu statü kazandırılmıştır. Bu da şu demektir ki, Avrupa tarih tezi üzerinden bizim ülkeye dayatılmak istenen persliç İran'da İran İslam Cumhuriyeti'nin kabul etmiş olduğu anayasanın 15. maddesiyle yasal düzeyde, anayasa düzeyde kabul edilmiştir. Maalesef o dönem Azerbaycan, bir İran Türklerinin, Azerbaycan bölgesinin, Güney Azerbaycan arasının, Türk milletinin panfarsizme karşı birikmiş müzaadeler ruhunu Ayetullah şer yetmedi. Adı. Türk milletinin menafe icabınıza değil, maalesef panfarsizmin hizmetinde kullandı ve o dönem biz başarılı bir mücadele veremedik ve İran'da o dönemden itibaren günümüze kadar 40 yıldır İran'da resmi düzeyde anayasal düzeyde Fars dili resmi hukuki Devlet dili olarak ölçenin pesliğini yasal seviyeye çıkarmıştır. 1988'de i̇ran irak Savaşı bittikten sonra, Ayetullah Hümeyni vefat ettikten sonra, sistem içi ikilem, mevcut ikilem, bununla ilgili seyirciler daha geniş bilgi almak isterlerse, o zaman bizim çalışmalarımıza müracaat edebilirler. Bu konuyla ilgili bayağı bizim geniş çalışmalarımız Türkiye'de yayınlanmıştır. Sistem içi ikilem ve başveren patlak, patlakta, Türk milletinin kendini izhar ortamı yarandı. Yani İran'da Türk milletinin haklı müzadelesinin gündeme gelmesinde ne Avrasiyacıların ne de bir rolü müsbet anlamda, olumlu anlamda olmamıştı. Fakat sistem içi baş veren içilem arasındaki patlaktan Türk milletinin Çindini izhar ortamı oluşmuştur. Ve Türkler de bundan yararlanarak Çinli çimliklerini ortaya koydular. 1988'de. Bu da şöyle oldu. Atlantikçi kuvvetler Mürtet Rıslam Refsinzani'nin başlığında İran'da panfarsizm düzenini Pehlevi dönemi Türk karşıtı Pers düşüncesi üzerinden neoliberalizmin ön plana alınmasıyla atak yapmasıyla ortaya çıktı. Böyle bir ortamda da karşı taraf Zeminay'ı bıraktı ve bu bırakılmış ortamda da Türkler kendini izhar olana elde etmiş oldular. 1921'den 1988'e kadar İran'da Türklerin kendini Türk olarak ifade etmesi gayrı mümkün. Yani siz düşünün ki İran'da biz bir zeryan bulabilmiyoruz ki. Ben bir İranlı Türk olarak, Türk olarak hak ve hukuklarımı elde etmek istiyorum. İster liberalizm olarak, ister veya sosyalist olarak. Böyle bir olanak sağlanmamıştır. Pers olacaksın veya Pers kimliğinin alt kimliği olarak Azeri olacaksın. İran Türk olarak değil. Bu ilk defa 1980'lerden yaranmış bir e, o patlı sistem içi, içilem arasındaki patlaktan vücuda gelen zeminde Türklerin kendini izhar vücuduyla kendini var edebilmiştir. O dönemden de itibaren İran Türklüğü'nün, Milli Rekatı'nın, Güney Azerbaycan Milli Rekatı'nın manevi atası olarak bizim tanıdığımız, bildiğimiz şahsım benim de hocam olan Prof. Doktor Muhammed Tayyip oldukça e, hayatı bir rolü olmuştur. O dönemden itibaren Yani üncü yüzyıha kadar İran'da bizim kültürel ve siyasi faaliyetimiz devam etmiştir. Ben size örnek vereceğim. 1990'larda bizim düşünün siz. Mesela Erdebil'de biz bir Türkçe kurs koymak için bir ev bulamadı bu. Bulabilmiyorduk o zaman. Ama bugün Erdebil milliyetçileri Türk milletinin hak ve hukukları uğrunda mücadelesinin önünde gedən şəxsitlər bir çox arədəbildi. Ya bir zaman biz Kazvində bu fəaliyyəti başlatmaq istəyimizdə Kazvində buna olanaq bulamadıq, amma bu gün bu Kazvinlilər də bu hərəkatın önündə gedən şəxsitlər yetişdirmişlər. Hərçə Təbrizdən başlamış, amma Təbrizdə bitməyəcək inşallah. Bu dava Tehran, İsfahan, Şiraz, Məşhed kimi zəiatin mərkəzlərdə də kindini göstərəcəyinə biz inanırıq. İran da Türk milli harekatı çok aktif bir faaliyet yürütüyor ve akıllı bir gidiş söz konusu. Yani İran'da şu Türk harekatını hiçbir azınlığın başlatmış olduğu radikal hareketlerle kıyaslanacak bir hareket değil. Empriyalizmin ve diğer muhafif kuvvetlerin aleti olacak bir güç değil. İrandaşı Türkler kendilerini kimseye kullandırmazlar. İran'daki Türkler Türk milletini düşünür. İslam dünyasını düşünür. Çinli bekasını da, sığış yolunu da burada komşularıyla beraber İslam dünyasının ve Türk dünyasının problemlerini bu bir millet, bir ümmet veya bir coğrafyan insanları olarak kendi aralarında sözleşmelerine inanıyorlar. Onun için de ne Atlantikçilerin oyununa gelirler, ne Avrasiyatçıların oyununa gelirler. Akıllı bir ceryan olarak ilerliyor. Onun için de biz İran Türkçülüğünün başlatmış olduğu milli reçatın geleceğine inanıyoruz. Ekonomik vaziyete geldiğinde de sıkıntılar bayağı çok yüksek. Biliyorsunuz İran her daim imbargo altında, baskı altında. Yani uygulanan tahrimler, uygulanan imbargolar, yaptırımlar tabii ki bunun bedelini toplum öder. Onun için de iktisadi durum hiç de iyi değil. Biliyorsunuz Türkiye bizim için hayatı önem taşıyan bir devlet ve bir ülkedir. Bizim için Türklüğü temsil eden bir ülkedir. Bunun için Türkiye'nin iç siyaseti, özellikle dış siyaseti bizim için çok önem arz etmişlerdir. Özellikle de Türkiye'nin milliyeti, bizim için gönüldaş dediğimiz zamanın tatbikatı, uygulamaları, düşünceleri bizim için oldukça önemlidir. Tabii ki Türkiye bir devlet olarak kendi siyaseti var. Şimdi devlet haklı var içinde iç ve dış siyaseti var. Ama bir mesele var. İran'da bir tüşlüş var. Doğru. Resmi tarihe göre orası Pers. İran'ın asli kurutu unsurunun Türk olmasına rağmen ister İran'da panfarsiler olsun, ister Türkiye veya Azerbaycan veya diğer Türk Cumhuriyetlerimizin resmi tarihi olsun İran Pers olarak algılar, Pers olarak tanımlar. Bu da bizim en büyük facialarımızdan biri. Yani Avrupa tarih tezi bunu bize tahmin etmiş, bize bunu kabul etmişiz. Yani Türkiye olarak, Azerbaycan olarak ve diğer Türk Cumhuriyetleri olarak. Bunu kabul etmişiz. Ve İran Türkleri de bunun kurbanı. Yani siz düşünün. İran'da yaşayan bir Türk. Atlarını saydığım bizim kendi devletimizin, milletimizin birer parçası olarak gördüğümüz. Yani biz Türkiye'nin kendimizden ayrı bilmez. Türkiye'nin başarısı bizim başarı, başarımızdır. Türkiye'nin ayağına bir taş derse bizim ayağımıza değmiş mi sayarız onu? Azerbaycan da kez. Azerbaycan da öyle. Diğer Türk Cumhuriyetleri de öyle. Türkmenistan da öyle. Ama siz düşünün ki biz Azerbaycan ve Türkiye için bu kadar doğma yanaşmamıza rağmen resmi bakışlara göre biz per İranlıyız ve İranlı bir Türk olabilmiyoruz. İranlı Pers olabiliriz. Türk olduğumuzda mutlaka Azerbaycanlı olmalıyız. Bu çok önemli bir meseledi. Bunu ben bütün bu Türk camiasına bunu seslenerek söylüyorum. Bunu çok dikkat almalıdır içiyor Yani siz düşünün İran Persincidir. Biz Türk meselesini ön plana aldığımız Azerbaycanlı olmalıyız. Azerbaycan benim yurdum. İran da benim vatanım. Ama bize birini seçmek zorunda gibi bir yaklaşım var. Yani hem Azerbaycan'la İran olamazsın gibi bir yaklaşım var. İran'da da Perslerin aynı yaklaşımı var. İşte Tabii ki bu bugünün yaklaşımı değil. Yüz yıl önce Yavam Sultan'ın kardeşi Usulgut Dövlen'in Büyük Şeyh Muhammed Yabani'ye yazmış olduğu bir meşhur var. Türklerin dönemi bitmiştir. Bir daha İran'ı biz Türklere mal etmeyeceğiz. Ya bunu kabul edersiniz, kabullenirsiniz ya da kangren tutmuş, serçe parmağımı hesap edip kesip atarız Azerbaycan olarak. Yüz yıldan sonra bunu kim diyor? Bunu Hocetul İslam Refsencanı diyor. öldü. Amam davamı var. Reşid Xan'dan sonra Hatəm mi var? Bu yolun davamçısı. Kərovə var, Musəvə var, Rəhim mə şairlər var. Günümüz Cumhurbaşkanı Həsən Fəriduldun var. Həsən Fəriduldun soyadını dəyişdirir. Şu an Ruhani olaraq keçir. Bunlar o Cərayanın, o fişin müəssirləri, təmsilçilər. Yəni İranda türk olmaq bitmişdir. İran'ın Türk diye meselesi yoktur. Türk olacaksa Azerbaycan'a gideceksin. Tebriz'e gideceksin. Bu Azerbaycan meselesidir. Bunu biz Azerbaycan'da halledeceğiz. Aynı bu yaklaşımı biz Atlantikçilerde de görüyoruz yurt dışında. Yani düşünün ya İran'da bu panfarsizmden orada savaşıyorsun, muzadele ediyorsun. Dışarıya çıktıktan sonra da Atlantikçiler tarafından aynı tatbikatı siz görüyorsunuz. Yani İran Persincidir. İran Azerbaycanlıları olabilirsiniz. Mesela Amerikan Sayısı Radyosu İran Azerbaycanlı. İran-Azerbaycanlıların televizyonu, İran-Azerbaycanlıların sesli radyosu. Aynı şeyi BBC de görüyorsunuz, İngiltere'de de görüyorsunuz. Yani İran Presleyen'in biz Azerbaycanlı olmadık. Nasıl olur? Ülkenin asli kurucu unsur olan Türk milleti, asli kurucu unsur Türk milleti, ülkenin 31 eyaletinde yaşayan Türk milleti 3-4 eyaletle sınırlandırılacak, Güney Azerbaycan diye sınırlandırılacak. Hazar Körfezi'nde, Hazar Denizi'nden Basra Körfezi'ne kadar bölgenin en jeopolitik bölgesi arazisi Persyen olarak kabul edilir. Bize de ayırmak doğdukları Güney Azerbaycan arazisi de 7-8 milyon nüfusətidir. Şimdi bu İran'da yaşayan 45 46 47 milyon türk, 45 46 47 milyon türkün sözünü konuşarak 7-8 milyonluq günəy Azərbaycanla yetinmək məcburundur. Yəni 45 45 milyon türkdən konuşacaq da 7-8 milyonun al alış-verişini mi yapacaq? Hazar'dan da bəs körfəzinə, Ənjey buluduq bölgəni Persiyan olaraq qəbulməyəcək yəni. Bunu İranlar zətn bunu refsenzan deyir. Dışarıdan da onun müttəfiqləri, Atlantistlər, Amerikan və İngiltərə məhərsə bu siyasəti təqib edir bizə yönəlik. Və biz bizden de bu isteniliyor. Ben defalarla bunu söylemişim. Bununla ilgili ben stratejimi bile vermişim. Üç çet strateji vermişim bu konuyla ilgili. Demişim tamam İran erazi bir tövlüğü bizim için de kutsaldır. Korunsun siz bunu şart olarak bize koşuyorsunuz. Self determination prinsipini biz ön plana aldığımız için. İran erazi bir tövlüğü korunmalı tamam bizim için de kutsaldır korunsun. Ama o ülkenin asli kurduğunu bu Türk milleti. İstenilen açıdan da ispatı yeri de gerek de yok. Her şey ortada. Tadişlerin nerede yaşadığı, Yaşadı. bilinir. Lorunların, Leçin, Cileçin, Kırbancın, Kur'an'ın, Suran'ın, Arapların, Belutların nerede, kimin ne kadar yaşadı? biliniyor. Yöresel ve bölgesel topluluklar ve bütün biz bunların da konvensiyonel haklarını tanıyoruz. Bütün konvensiyonel haklarını tanıyoruz. Tamam ölçen 31 eyaletinde yaşayan bu Türk milletinde bir hakkı var mı? Siz İran'da Türk milletinin asli kurduğunu unsur olduğunu olduğunu kabul edin. Ben obsüzyon başına geçmeye hazırım. Ben obsizyonda olurum. Obsizyonda bir defer olurum mesela. Biz de obsizyonda, İran muhabbetisyonda oluruz. Ama Türk milletinin aslı kurucunuzu olduğunu kabul edin. Bu kabul edilmiyor. İran pesliğini siz kabul edeceksiniz. İran pesliğini kabul edeceksiniz. Bir azınlık olarak kullanılmaya müsait bir ekip olacaksınız. Bize istenilen bu. Biz de bunu elimizin tersiyle iteriz. Bize bunu elimizin tersiyle iteriz. Kim olduğuna da bakmaz. Bizim İran'da milletimizi kurban edeceğimiz bir zerreyin yoktur. Bizim bütün en büyük çıkar milletimizin çıkar. Türk milletinin çıkarı ne icap ederse biz onu yaparız. Onun için de mevcut durumda bizim bu dava Türkiye devleti tarafından bu açıdan değerlendirmesi lazımdır. Siz düşünün. Panfarsiler çok çok güçlü bir konumdan bu konuya yaklaşıyorlar. Sizin imkan adeleri geniş. Hem İran'da icra organları bunların elinde. Yurt dışında da Atlantikler aynı siyaseti yürütüyor. Amerikan Dışişleri Bakanı Pembo'nun bir beyaniyesi vardı. İran'da Sirus'un, Kuruş'un, bu Çir'in doğum gününü Pers milletine tebrik ediyor. Düşünün. Sonra bize diyor ki gelin konferansa katılın. Obsesyonda var olun bir azınlığı olarak. İran rejiminin aleyhine mutadil edin. Biz zaten İran'da bunun aleyhine mutadil ediyoruz. Şimdi sen bunu pers olarak yeniden bize mi dayatmak istiyorsun? İran'ın pesliği sizin için bu kadar mı hayatı önem taşıyor? İran celse kimliğine dönmemesi mi gerekiyor? İran'ın celse kimliğine dönmesi sizi niye korkutuyor ki? Cerseçten insan hakları, hukuku, hak ve özgürlükleri sizin için önemliyse, Türk de insan. O zaman bizim de hak ve hukuklarımız yönünde bulundurmanız lazım. Ama ne yapıyorlar biliyor musun? Bizi, bizi içimizden vuruyorlar. Bizi kalbimizden vuruyorlar. Azerbaycan bizim kalbimiz. Azerbaycan bizim kalbimiz. Zamanında rahmetli büyük müsaddiq bunu rahmetli pişeveriye demişti. Demişti İran'da Türklüğün var olması için Azerbaycan'ın var olması şart. Azerbaycan olmazsa İran'da Türklüğü olmaz. Şimdi bunlar bizi kalbimizden vuruyorlar. Kalbimizden hedef almışlar. Azerbaycan is not İran. Azerbaycan İran değildir. Bu panfarsizmin dış kanatının, dış kolunun Atlantis kesim tarafından bizim içimizde bize karşı Türkçülüğü adı altında kullandıkları bir idde kendini bilmez, haddini bilmez, tarihin ne olduğunu bilmez, siyasetin ne olduğunu bilmez, aldığı kapı kuruşa bakan tiplemeleri bizim aleyhimize kullanarak Azerbaycan is not İran. Biz Azerbaycanlıyız, biz İranlı değiliz şey. Tam farsizm tam istediği ifade. Tam istediği ifade. Çünkü çünkü tam Farsiz Tahran'da yayını, Türk yayın evlerini kapatıyor. Diyor mutlaka Tebriz'e gideceksiniz. İran'ın Türk diye bir meselesi yoktur. Türk meselesi varsa Azerbaycan'a gitmesi gerekiyor. Tebriz'e gitmesi gerekiyor. Tahran'da olmaz. Bize diyoruz ki hayır. İran'ın beş siyasi merkezi var. Biri Tebriz'dir. Dördü de Tahran'dır, İsfahan'dır, Şiraz'dır, Meşad'dir. Türklüğü biz burada da pay edeceğiz. Buranın azı çoğunluğu Türk. Ama bizi içimizden vuruyorlar. Bizi bir küçük bir araziye, araziyle sınırlandırarak bizi Böyük Ermenistan ve bizim kardeş olarak sevdiğimiz Kırmancıları, Guranileri, Suranileri küçülü adı altında yerli halklara karşı kullanan terörist teşkilatlarla yüz yüze bırakmak istiyorlar. Bizi PKK ile yüz yüze bırakmak istiyorlar. Bizi pejakla yüz yüze bırakmak istiyorlar. Bizi Kürt adını kullanan terörist teşkilatlarla yüz yüze bırakmak istiyorlar. Bizi Ermenilerle yüz yüze bırakmak istiyorlar. Yani Güney Azerbaycan, Büyük Kürdistan, Büyük Ermenistan. Hazar Denizi'nden de Basra Çevresi Büyük Persya'nın kurulmasına olanak sağlamak. Ya bunu bizim içimizdekilerle yapıyor onlar bize qarşı. Və bir tərəfdən də bizi susturuyor onlar. Məsələ bu. Türkiyənin cərcəkdən Türkiyəni düşünən, Türk millətini düşünən, böyük Türk dünyasını düşünənlər va İran düşlüyünə bu açıdan baxması gərəkdir. İranın 748 milyonu türk. İran əslində kuruzumsun. Türk, İran'da Türk dilinin resmi hukuki, zorunlu devlet dili dil olması bir strateji. Bizim için hayatı önem taşıyan bir strateji. Türkiye ve Azerbaycan da bunu göz önünde bulundurması lazım. Ama maalesef başka türlü bakılıyor meseleye. Ben, ben görüyorum bunu. Maalesef Azerbaycan'da düşünüyor, düşünülüyor ki İran'da Türk meselesi hallolarsa biz ne yapacağız? Mesela Güney Azerbaycan meselesi olmazsa Türk meselesi İran'da hallolarsa. Ya, bu daha sen hayır var. Bu hem olması hepimizin de ayrına. Biz de o zaman Kafkasya'da biz Kafkasya'nın mumarsili olarak Azerbaycan'ı biliyoruz. Biz İrevan Hanlığı'nı Türk yurdu olarak biliyoruz. Bizim birer parçamız. Biz Borçalımız var, Tivlis var, Derbend var, Dağistan var, Kafkasya. Yani bizim bütün Azerbaycan. Azerbaycan bugün sadece Karabağ Karabağ değilçe İrevan Hanlığı işgal olunmuş. Zencezur işgal olunmuş. Borsal işgal olunmuş. dağıstanı Aslanı işgal olunmuş. Biz yalnız demiyoruz ki İran'da şu Türk'lük büyüsün. Diğer büyümesin. Biz hepimizin büyümesinden yanayız. Bu büyümeç değil. Bu iade haysiyetti. Bu Türk milletin iade haysiyeti Kaybettiklerimizin berpasıdır. Bunu Kafkasya'da Azerbaycan'ımız için, için istiyoruz. Bölgemizde Irak, Suriye, Türkiye, Balkanlar da özellikle. Balkanlarda Türkiye'nin güçlenmesini istiyoruz. İran'da da biz kaybettiklerimizi kazanmak istiyoruz. Yani o fazla bir şey istemiyoruz ki. Bu da ancak Azerbaycan, Türkiye ve İran Türk'lüğü el ele vererek bunu yapabilir. Ve bu İranlar bu meseleye rıçak kimi, varsa kimi değil. Bir kardeşimi bakılması lazım. Bir kardeşim. Biz nasıl Türkiye uğrunda savaşmaya hazırız? İran düşlüğünün uğrunda da Türkiye'nin zaması bedel ödemesi. Ya yani ikimiz de bedel ödememiz lazımdır. Bir vasıta kimi değil, bir kardeş kimi bakmamız lazımdır. Azerbaycan'da da bu yeterlidir, Türkiye'de de bu yeterlidir, İran düşlüğünde de bu yeterlidir. Bizim yol haritamız biliyor musunuz? Bizim başka yolumuz yok. İran bakın bize var olmak imkanı tanımıyorlar. Bize Güney Azerbaycan diyerek bize büyük Ermenistan ve büyük Çürcistan'ı tahmin ediyorlar. Hazar Denizi'nden Basra Körfezi'ne kadar uzanan 1 milyon 100 bin karametre arazi kapsayan Persiyen tahmin ediyorlar. Bize de Tabriz, Erdebil, Eç olarak Zancan köylerini ediyorlar? 100 bin kilometre olmuyor. Olsun 120 bin, bin kilometre. Bunun Kuzey Azerbaycan'a ilhakıyla karşılık olarak Karabağ'ın da Ermenistan'a ilhakı söz konusu. Fazıha. Fazıhanı fazıha ile değişeceğiz ve bunun için de şahit vereceğiz. Anlıyor musunuz? Bize vaat edilen yol bu. Bizim bir yol haritamız var. İran, Türkiye kadar bir Türk'ün yurdu. İran her bir garıdın her bir garıdında Türk'ün kanı var. İran toprağını böyle avucuna alıp sıksan Türk'ün kanını fışkırır. Ben İslam öncesi mübahiseli tarihi girmiyorum. İslam sonrası tarihe baktığımızda tepeden duruna her şekilde Türk olan bir ülkenin 1921'den itibaren Pers olarak bize tahmin edilmesi kabul edilir bir şey değil ki. Ve biz biliyorsunuz Türk de azınlıklara özcü sılık yoktur. Milliyetçilik diyoruz ya. Türkler milliyetçi olmazlar ki. Türklerle Türkler devlet anlayışına sahip olur. Devlet anlayışı. Devlet anlayışı insanları hoşgörüyle idare eder. Yeri geldiğinde de asker kimi onu korur. Türklerin dünya felsefesi bu. Hayat felsefesi bu. İran'da Türkler bütün azınlıkların hak ve hukuklarını göz önünde bulundurarak Çin'de hakkını elde etmek istiyor. Hiç kimseyi ezmek istiyor. Bütün azınlıkların hatta tacikleri tacik tazıç olarak biz tanıyoruz. Persol bir şey yok ki İran'da. Tacikçi tacik tazıç olarak tanıyoruz da bütün, bütün konvensiyonlu haklarda tanınacak. İran'da yol haritası anayasanın değişimi elinden geçti. İran'da çok yürünmez, mümkün değil. Bir, bireysel hak ve özgürlükler öz soruna dönüşmüş. Ben de biliyorum tam haklıdır ama böyle bir sorun. İnsanlar sen istedim, istemediğin gibi olabilir. İnsanlar farklı yaşamak isteyebilir. İslamı değerler ön plana almayabilir. Zorla Müslüman tutacak halin yok ki. Bir bu gün herhalde farklı yaşamak istiyor. Bunu ne kadar önleyebilirsin ki? Bir bu. Yani bireysel hak ve özgürlükler. İki, İrandaki azınlıkların mutabilesi, öyle değil mi? Üç, dini liderin yakın zamanda bazı meselelerin olacağı öngörülüyor. Yani anayasa referandumacı edecek. İranda anayasa referandumacı edecek. Yeni bir anayasa hazırlanacak. Ve bu şimdi değil, bu 2000 onlardan yanılmıyorum diye neredeyse bir 10 yıl 10 yıl önce öyle diyeyim 2010 2010 onlardan onlardan itibaren İran'da yeni anayasa ile ilgili çalışmalar başlamış. Biz bundan haberimiz var. İran'da yeni referanduma çıkarılacak anayasada bu Məsələn, hələ də qəsminmazlıq oluşturur. Bir, bir ərsəl xalqı özürlümüşlər. 2, azınlıqların hüquq və hüquqları. 3, dini liderin gələcəkdə o mərziyə, o mövqeyə düşünülən alternativlər. Belə bir durumda bizim yol haritamız nədir? Bizim yol haritamız şu. İran'daki referanduma çıkarılacak anayasada 15. madde bizim bütün hayatı önem taşıyor. Azınlıkların, bütün azınlıkların konvensiyonel haklarıyla yanı sıra Türk dilinin resmi, hukuki, zorunlu devlet dili olmasıdır. Bizim bütün hayatı önem taşıyan mesele budur. Yani bizi kurtaracak çizgi de budur. Başka bir şey değil. İran'da Türk dili resmi, hukuki, zorunlu devlet dili olmalıdır. Yanı sıra Dün da konvensiyonun hakları tanınmalıdır. Bu bizim esas yolu haritamızın esas tizikisini oluşturuyor. Ama buna nasıl cedilebiliriz biliyor musunuz? Şu an yüze yakın Atlantikçiler tarafından İran'a yönelik tamamıyla Türk karşıtı medya, güçlü medya İran'ı bombalıyor. Tamamıyla Türk karşıtı panfarsist düşünceyle gerçekten bombalıyor. Tabiri caizse bombalıyor. Buna karşı bizim bir televizyonumuz yok. Yok birkaç video, internet, TV falan var. Yok bizim bizim İran Türkler de yok. Güney Azerbaycan'ı kullanan var ama kullanma var. Bu kullanmadır. Panfarsizmin bizim içimizde kullanmasıdır. Bizim içimizde kendi faktörün bize karşı kullanmasıdır. Bizim televizyonumuz olsa biz orada oluruz. 24 saat orada oluruz. Bizim şu an su, hava için ihtiyaç duyduğumuz ve bunu Amerika'da, Avrupa'da değil, bu Türkiye'de ihtiyaç duyduğumuz. Güçlü bir televizyon İran'a yönelik tahsis edilmez. Ve güçlü bir enstitü, güçlü bir enstitü ortaya koyulmalı. İranla ilgili, İran ile ilgili. Ve 24 saat profesyonel yayın yapacak bir televizyon. Ve bu televizyon Türkiye ile İran'ın sorunlarını ağırlaştıracak bir siyasetle takip etmeden işini yapmaya başaracak bir çizgisi ön planda olmalıdır. Sorun yaratmamalıdır Türkiye'ye. Ama bu olana, bu imkanı olmalıdır ki böyle bir televizyon İran'da 20-30 milyonu muhatip alabilsin. Biz İran'da 20-30 milyonu muhatip alacak bir medyanı ortaya koyabilmedik bilmediğimiz takdirde yarın şimdiden onlar tarafından üzerinde işlenmekte olan alternatif anayasalar da bizim etkimiz olmayacak. Kaybeden yine biz olacağız. Yani referanduma çıkarılacak anayasaya hazırlığı toplumda bizim oluşturmamız lazım. Ve bu da güçlü medyayla mümkün. Niye ama ben Türkiye'de diyorum? Ben hiç Amerika'dan ciddi Amerika'ya gitmeye reddeden bir adam. Amerika'yı da saygım var. Ama ben Türkiye'yi tercih ediyorum. Burada beni 6 ay aldılar. Ama yine tercihim Türkiye'den yana. Sonuçta Türkiye bizim için, bizim devletimiz. Biz İran Türklüğü ile Türkiye Türklüğü'nün bir daha karşı durmasını, karşı karşıya gelmesini istemiyoruz. Bunları birbirine karşı kullanmasına müsaade etmeyeceğiz. Uzun süre Şii Sünni diye kullandılar. yeter yeter, Biz, bize göre yeter. İran Türklüğü ile Türkiye Türklüğü bütünleşmesi gerekiyor. Onun için İran Türklüğünü Türkiyəni sevməyəcəyi, gələcəkdə Türkiyəyə qarşı qurululmasına kulla olanı sağlayacaq bir kəsimlə bu işi yapmaqdan yana deyirik. Türkiyəli soruduğumuz özümüz çözməncə Türkiyə də sorunu bizim də özüsü çözməncə. Və biz bu imkanları Türkiyədə sağlamamız lazımdır ki, yarın İran da türk dilinin rəsmi hüquqi zordumlu dövlət statusu olduqdan sonra İranla Türkiyə bərabər bir bütün olaraq Azərbaycan da kəndiyanlarını alaraq Qafqaziyanı təmsil edən bir Azərbaycan da kəndiyanlarını alaraq Türk dünyasının kurulmasına yönelik hem Avrasiyacılara yönelik karşı hem Atlantikçilere karşı hem yakın gelecekte Türk dünyasına yönelik Çinlerin gündeme taşıyacakları Türk projesine karşı alternatif olarak Çinli Türk dünyala, dünyasına yönelik kendi projelerini ortaya koyabilir. Ya yani bugün siz düşün Atlantikçilerin İran'a Türk dünyasına yönelik kendi konseptleri, kendi stratejileri mevcut. Avrasiyacıların Türk dünyasına yönelik kendi konsept ve stratejileri mevcut. Yakın işte Çin'in de Türk dünyasını yöneldiği Çinli projesini ortaya koyacak katılmazdı ve kesindi beynine göre. Bana göre. Böyle bir ortamda sadece Türklerin kendilerine göre bir stratejisi yok. Mesela bu da çok ağır bir güç. Yalnız bir devletin yapabilirse her bir şey değil bu. Onun için Türkiye ilk etapta İran Türklüğü'nün İran'da resmi statü kazanmasını sağlamak. Bu istikamette siyasetin takip etmelidir. İran'da Türk dilinin resmi, hukuki, zorunlu devlet dili olması istikametinde gerekçelerini yapmalıdır. İran'da Türk dilinin resmi, hukuki, zorunlu devlet dili olduktan sonra Türkiye, İran, Azerbaycan, üç, Türk dünyasının kurulmasına yönelik bu saydıklarıma hem karşı hem de rakip olarak kendi stratejisini üretebilir.